Bazı sevdalar ümmidir, gizli çekilir. Sevmedim diyen kalbini yoklasın. Makamın seyrine yolcu gerek. Ayrıldı yerle göğün kemiği. Nur içinde nur. Aşıklar saf tutmuş. Aman ya Rabbi, yönü kıbleden başka yere bakmayan kalbime ezelden selamın geldi. Ey yüreğimin kasidesi! Ey duamın vazgeçilmez amini! Benim cürmüm nereyi kaplar ki? Asılır bedevi düşlerime varlığının yaşam ayeti. Kavuşacaksak bu dünyada olmalı. İlahi bir gülüş gibi. Allah bana bağışlasın seni.